İnşallah bundan sonra mesela Cemal Bey'in de o röportajında var, Kürtçe ana dilde eğitim olmalı diyor. Yani anlatıyor bunun şeylerini falan. Yani eğer İslam'a göre hareket ediyorsa bir kitle, İslam'ın dinlere, mezheplere, kavimlere ve diğer halklara verdiği bütün hakları o İslam hukuku çerçevesinde savunması Türkiye'nin değişimini, dönüşümünü, yeni bir anayasanın yapılmasını kolaylaştırır. Toplumsal barışı da sağlar. Bizim de bu dili kullanmamız lazım. Benim söyleyeceğim bu.
Az önce konuşurken Sezgin Tanrıkulu'yla Aysel Tuğluk'un sözlerini gündeme getirmedim ki Aysel Tuğluk diyor ki Kandil ve örgütü hazır. Hükümet de isterse sorun siyasi alana taşınır ve Kandil'in şartlarını sıralıyor. Diyor ki PKK'nın Türkiye sınırından geri çıkmasına, yani tekrar Irak'a geçmesine karşı Öcalan'ı ev hapsi. Sonra devam ediyor diğer şartları. Anayasal çözüm, toplumsal barış yasası ve siyasi af, 4 şart karşılığında da silahların bırakılması. Buna Sayın Tanrıkulu dedi ki bunların hepsi olabilecek şeylerdir.
Evet.
Ama bunu bir şart gibi, bir dayatma gibi koymak değil, süreç içerisinde bunları çözmeye yönelmek lazımdır dedi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani bunu böyle bir şart gibi, ön şart gibi koyduğunuz anda kilitlenmiyor mesela.
Şimdi ben de bu düşüncemi söyleyeyim. Şimdi bugün, yani daha yeni öğlenleyin BDP Başkanı, Genel Başkanı, Eş Başkanı Selahattin Demirtaş çok net bir şekilde bugünkü grup toplantısında bu konuyla ilgili fikirlerini söyledi. Yani bizim de fikirlerimizi söyledi. Şimdi bir sefer PKK'nın dağdan indirilmesi veya silahların bıraktırılması, öyle diyelim. Bununla Kürt sorunu her ne kadar iç içe geçmişse bile bunları belli noktalarda ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Şimdi BDP şunu söylüyor, çok net.
Sezgin Bey de aynı şey söylüyor.
Biz de söylüyoruz hepimiz. Şimdi diyorlar ki BDP İmralı'ya adres gösteriyor. 10 sefer söyledi Selahattin Demirtaş. Bugün yine söyledi. Dedi ki kardeşim, Türkiye'nin kanunlarının bütün değiştirilecek kanunlarda, anayasada, demokratikleşmede muhatap biziz. BDP burada işte, biz buradayız.
Dönüyor KCK'lılar fırça atıyor sonra.
İki, dağdan inmeyle ilgili, silah bırakmayla ilgili elinde silah olan biz değiliz. Biz PKK'ye yarın silahını bırak gel dediğimiz vakit bunun muhatabı da biz değiliz, yetkilisi de biz değiliz. Bunu İmralı'yla konuşacaksınız, Kandil'le konuşacaksınız. Yani PKK ne şekilde silah bırakır, ne şekilde toplumsal hayata katılır?
Onu BDP bilmez.
Bunu BDP bilse bile, yani şöyle mesela bir siyasetçi olarak tahmin edebilir, öngörebilir, kendi fikirleri olabilir. Ama yaptırım gücü yok üzerinde. Çok açık net zaten, biz bu işleri bu kadar açık konuşmazsak çözemeyiz. Şimdi BDP PKK'ye
Ama örgütün BDP üzerinde bir yaptırım gücü var herhalde.
Bunu başta da konuştuk zaten.
Evet.
Yani bugün PKK, KCK, BDP, DTK bunların geçişleri, yani geçiş noktaları, kesiştikleri noktalar. Yani şimdi Altan Tan KCK'den emir alıyor veyahut da işte PKK'den emir alıyor diyen var mı?
Yok.
Şerafettin Elçi için bunu söyleyen var mı?
Yok.
Sırrı Süreyya için diyen var mı?
Yok.
Ama bazı kesişme noktaları var.
Var.
Bunu gizlemenin, saklamanın veyahut da bunu işte başka türlü polemikler.
Aman arıyor. Ama mesela yani sizin için söylemiyor, alamıyor, almıyor deriz. Az önce zikrettiğiniz için söyleriz. Ertuğrul Kürkçü için belki söyleyebiliriz ama diğerleri için söyleyemeyiz belki, değil mi?
Şimdi söylesek söylemesek diyorum ki oraya takılma, bizim yani sorunumuzu çözmez.
Al, anladım.
Çünkü 3 milyon oy var. İşte diyorum ya mesela bir belediye başkanının oğlu dağdaysa, işte oy verenin iki tane oğlu dağda hayatını kaybetmişse, ben geçenlerde gittim bir lokantada İdil yolunda, Midyat İdil yolunda oturuyorum. Yani partililerle. Bir köylü kadın yanıma oturdu. Döndüm sordum, nasılsın, iyi misin? Dedi ki biz komşu köydeniz seninle. Ben biraz daha sohbet ettim. Dedi ki oğlum işte dağda hayatını kaybetti. Başın sağ olsun, biraz teselli ettim. Sonra diğer çocukların ne yapıyorlar, hani kadını biraz rahatlatma, keşke sormasaydım.
Ama da askerde.
Dedi ki iki oğlum dağda, iki oğlum Avrupa'da firar, kocam da öldü. Şimdi ben böyle durdum, ben bu kadına ne anlatacağım? Yani ne söyleyeceğim? Hayatla olan bağını nasıl kuracağım tekrar? Yani dolayısıyla şu an PKK, KCK, BDP, oy veren kitle, hangisi PKK'li, hangisi değil, ne kadarı talimat alıyor? Bu tartışmaları bizi bir yere götürmez.
Götürmez.
Alıyor. Yani şimdi bunu bilmeyen var mı? Milli İstihbarat Müsteşarı çıkıyor, işte görüşüyor, Kandil'le görüşüyor. Yani bunları Yozgat'a, Erzurum'a, Kayseri'ye propaganda yapmaktan vazgeçsinler. Yani belli bir kitleye propaganda yapıyor. Yani sözde kendine göre oyları işte Malatya'da veyahut da Konya'da %65-70'e vuruyor. Ama öbür tarafta ülkeyi kaybediyor. Yapma bunu yani. Bu dil doğru bir dil değil.
Ama Diyarbakır'da da Urfa'da da oyunu arttırıyor.
Kim arttırıyor?
AKP.
AKP son belediye seçimlerinden bu yana bölgede kan kaybediyor. Yani Mardin dahil, Diyarbakır dahil, Şırnak dahil, Hakkari dahil özellikle 8-10 ilde bariz bir şekilde geriliyor.
Urfa'da arttırıyor ama.
Urfa'da şöyle, Urfa'da mesela biz BDP olarak yerel seçimlerde aldığımız, İl Genel Meclisi'nde aldığımız oyu tekrar aldık.
Evet.
İl Genel Meclisi'nde ise bir önceki seçime göre iki misli oy aldık. Fakat AKP, MHP'nin, CHP'nin, Doğru Yol'un, ANAP'ın bütün oylarını alıyor.
Aldı.
Yani bu arttırmaysa onları alıyor yani. Şimdi yani geldiğimiz noktada biz artık bu tartışmalarda değiliz. Kim talimat alıyor, kim almıyor, ne kadar alıyor? Bir vaka var. 3 milyona yakın bir oy kitlesi var. 7-8 milyonluk bir halk kesimi var ve bir sorun var önünüzde. İşte bu sorun Suriye'de de var. İşte Suriye şu an kaynıyor.
Bir Kürt siyasi parti lideri infaz edildi, öldürüldü.
Evet, öldürüldü.
Şimdi o Suriye'deki 2,5-3 milyon Kürdün statüsü ne olacak, durumu ne olacak? İşte Irak'ta
Ona da biz mi ilgileneceğiz?
mecburen ilgileneceğiz. Benim mesela şu an eşimin 3 halası, 5 dayısı, 6 teyzesi Suriye'de.
Peki şöyle mi yapacağız? Yani Suriye'deki Kürt bölgesini Irak'taki Kürt bölgesine katarak Türkiye'ye federasyona mı geçeceğiz?
Ve bunların her birisinin 7, 8, 10 tane çocuğu var. Şimdi zaten bunların hepsini tartışmalıyız işte.
Eyalet sistemine mi geçeceğiz?
Bunu Özal 20 sene evvel dediği vakit adamcağızı topa tuttular.
Ben de yazdığım zaman 7 sene önce ben de gittim ifade vermek zorunda kaldım. Yani ama Türkiye'de işiyor.
Topa tuttular. Ve bunu herkes söylüyor. Yani bugün mesela Sayın Cevat Öneş'in röportajlarını okuyorum ben dikkatli bir şekilde.
Ben de okudum.
Kendisini de tanıyorum. Yani bir devlet aklı olarak bakıyorum söylediklerine.
Ben de okudum. Davet ettim kendisini.
Bir tecrübe, 41 yıllık bir tecrübe olarak. Türkiye genleşemezse büzüşecek. Şimdi ben nasıl ilgilenmeyeceğim? Yani benim akrabalarımın işte bir kesimi, yani yarısı eğer Suriye'deyse, Kamışlı'daysa veya Hakkari'dekinin işte Urmiye'deyse, yani Urmiye ile Türkiye 30 kilometre.
Evet. Bir de yok belki.
1 milyonluk bir şehir. Şimdi nasıl ilgilenmeyecek? İlgilenecek. İşte elimiz çiçeğimizde ne oldu? Ölen var mı? Öldürülmü? Mesela şu an öldürülen, evet bir cümle söyleyeyim.
Bir ara daha vereyim mi? Cümleyi söyle.
Son Suriye'de öldürülen bu parti reisi Kızıltepe, Mardin Kızıltepe'deki büyük bir aşiretin Suriye'deki amcası oğulları. Nasıl ilgilenmeyecek adam? Mecbur ilgilenecek.
Bir ara daha vereyim, devam edeceğiz.
Coca-Cola dünyanın en sevilen içeceği olmasaydı yine insanları sevdikleriyle bir araya getirirdi. Eğlenceyi taşırdı oradan oraya. Ve görevi söndürmek olsaydı her ateşi, hiçbir ateş kaçamazdı ondan.